Herkese merhaba, ben RADAAR'dan Mustafa Ercan. Bu videoda size RADAAR'ın etiket yöneticisi yani Hashtag Manager özelliğini nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Fakat öncesinde ilk defa YouTube kanalımıza geldiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece her hafta yayınladığımız eğitim videolarından hemen haberdar olabilirsiniz. Etiketler hala yaygın bir şekilde kullanılan ve güçlü araçlar ve sizin de sosyal medya içeriklerinizin, yani sosyal medyada paylaştığınız içeriklerin yeni ve daha geniş kitleye ulaşmasında size oldukça yardımcı olur. Dolayısıyla eğer sosyal medyada paylaştığınız içeriklerde etiketlerin gücünden, hashtaglerin gücünden faydalanmıyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz. İsterseniz şimdi hep beraber RADAAR'ın arayüzüne geçelim ve etiket yöneticisini nasıl kullanabileceğinizi, içerikleriniz için yeni etiket önerilerini nasıl bulabileceğinizi ve içeriklerinize nasıl ekleyebileceğinizi tüm detaylarıyla hep beraber üzerinden geçelim. Evet, şu anda RADAAR'ın arayüzündeyiz. Etiket yöneticisini kullanabilmek için ilk önce yayınlama bölümüne gidiyorum. Ve burada paylaşılmak üzere yeni bir içerik yaratıyorum. Bu içeriği de diyelim ki hem Facebook'a hem Instagram'a hem LinkedIn'e hem de Twitter'da aynı anda paylaşılmasını istiyorum. Ve daha sonra bir görsel yükleyeceğim. Bunun için de stok kütüphanesi özelliğinden faydalanarak Unsplash'ta İstanbul fotoğrafı aratıyorum. Eklemeden önce fotoğraf editörüyle açıp bunu Instagram'a uygun halde croplayıp içeriğime yüklenmesini sağlıyorum. Evet, yüklendi. Bir de içeriğimin metnini giriyorum. Örneğin Günaydın İstanbul diyelim. Şu anda içeriğim hazır. Bunu güncelle diyerek taslak olarak kaydediyorum. Evet. Şimdi bu içeriğimle beraber kullanmak için hashtagler araştıracağım. Bunun için yapmam gereken tek şey şuradaki gizli içerik co-pilotu özelliğinin üzerine tıklayıp buranın genişlemesini sağlamak ve daha sonrasında da etiket yöneticisi sekmesine geçerek arama işlemlerimi yapabilirim. Bu etiket yöneticisi içerisinde birçok işlem yapabilirsiniz. Örneğin şu anda Instagram Etiketini aratıyorum ve hashtag yöneticisi bana bu kelimeyle ilgili daha önce platformlarda Instagram veya Twitter'da kullanılmış hashtaglerin bir listesini döküyor ve bunların kullanım istatistikleriyle beraber veriyor. Instagram'da daha önce ne kadar kullanılmış, Twitter'da ne kadar kullanılmış ve bu hashtag'i kullanan içerikler yüzde kaç pozitif veya negatif veya nötrmüş. Bununla ilgili bilgi veriyor. İstersem şunu önce sepete ekleyelim. Sepet mantığını anlatacağım. Instagram'la beraber kullanılan benzerlerini ara diyerek Instagram'la beraber hangi hashtagleri insanların kullandığını aratacağım. Örneğin InstaGood'u kullanmış insanlar. Bunu da sepete ekliyorum. Photography'yi kullanmışlar. Sepete ekliyorum. Love'ı kullanmışlar. Follow'u kullanmışlar. Ve bunlardan yani Instagram hashtag ile beraber kullanılan diğer etiketlerin bir listesini almış oldum. Diğer bir özellik de en çok kullanılan hashtagleri size listeliyor. Örneğin InstaGood, bunu da sepetimize ekleyelim. Veya Photo of the Day, bu da çok kullanılmış. Bu araştırdığım hashtaglerden, etiketlerden geçici bir liste oluşturdum sepetime eklemek suretiyle. O geçici listeme de şuradaki sepet bölümünden ulaşabiliyorum. Şimdi istersem bunların tamamını metnim içerisindeki şuradaki metnim içerisindeki kelimeleri değiştirtebilirim ya da metnimin sonuna ekletebilirim. Mesela öyle yapalım. Gördüğünüz gibi metnimin sonuna eklettim. Veya burada oluşturduğum listeyi ilk yorum olarak eklettirebilirim. Şöyle ilk yoruma eklettiriyorum. Evet, şunu temizleyeyim. Ve böylece kolayca hashtagleri araştırmış, onlardan geçici bir liste oluşturmuş ve bu oluşturduğum hashtag listesini de içeriğime ya metnimin içerisine ya da ilk yorum olarak kolayca eklemiş oldum. İstersen bu listeyi daha sonra tekrar tekrar kullanmak istiyorsam şablon olarak kaydedebilirim. Gördüğünüz gibi şablon olarak kaydedildi. Ve bir dahaki içerik oluşturduğumda artık yeniden araştırma yapmamı gerek yok. Buradaki şablonlara gelip, daha önce yarattığım şablonlara gelip kolayca metnime ekleyebilirim ki zaten ekliler, ya da ilk yorumuma ekleyebilirim ki zaten şu anda ekliler.
Evet, her şeyin hazır olduktan sonra da içeriği paylaşılmak üzere hemen yayınlaya basıp bu içeriğin yayınlanmasını sağlayabilirim. İşim bittiğimde de içerik Copilot özelliğini kapatıp daha geniş bir kullanım alanı elde edebilirim. Etiket yöneticisini bu şekilde kullanabileceğiniz gibi isterseniz içerik yaratmadan da sadece etiket araştırmasına odaklanmak için yardımcı araçlar altındaki etiket yöneticisinden aynı özelliklere ulaşabilir ve burada daha geniş bir ekranda araştırmanızı yapıp geçici listelerinizi oluşturup bu geçici listelerden de şablonlarınızı oluşturup daha sonra yarattığınız içeriklerde bu şablonlardan faydalanabilirsiniz. Evet, böylece Radar'ın etiket yöneticisi yani Hashtag Manager özelliği ile ilgili tüm detayların üzerinden geçmiş olduk. Umarım siz de bu özellikten faydalanarak içeriklerinizin daha fazla ve daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.